Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber açılışı yapacağız. Bu kuzenim.
Merhaba.
Adı Suna. Bu benim bayram hediyem abimden. Açayım mı? Baba başlayayım.
Bu da aynı.
Evet arkadaşlar, Elif ile Suna'nın abilerinden bayram hediyesi olan L O L bebeklerin açılışını yapacağız hep birlikte. Başlayalım bakalım Elif. Bu tarafı göster biraz.
Açamadım alt tarafını. Açtım. Bu şey.
Oo, bayağı şık bir şeye benziyor Elif.
Sanırım. Açacağım mı? Aa. Buna çıktığını fark etmedim.
Al bak.
Sanırım çıktı. Dur. Sana bunu.
Şöyle aç.
Düzgün açsaydım bana.
Çünkü diğer gibi açılmıyor.
Ama şu bebek güzelmiş değil mi?
Evet.
Şunu da koy oraya.
Şunu bir göstersene. Acaba ne çıkacak?
Oh.
Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Hey, çıkmadı. Ç- çıkartmalar çıktı. Toka, toka, toka. Hepsi tokamış.
Evet. Bunları bebeğe yapıştırabiliyorsun.
Oh! Bunu birazdan açacağım. Şöyle açayım şunu. Şimdi açtım. Ay korktum. Burada
Katalog.
katalog. Bence ben şundan istiyorum, bana çıksın şuyla. Şundan istiyorum ben.
Bana bu çıkmıştı.
Ne güzel bebek. Maviyle kaplanmış.
Biliyor musun nerede hediyeler olduğunu?
Bunun içinde. Siyah.
Ne çıktı Elif? Oo, siyah tarak.
Siyah taraf.
Çok güzel bir tarak çıktı arkadaşlar.
Nereye koyayım?
Şurayı koy.
Bir de biberon.
Şu şişesi. Aç bunu.
Süt. Ay yumuşacık. Neyse. Şimdi.
Çıkart onu da. Çıkart koy buraya.
Hadi. Hı. Ha, burada. Çok zor. Koy. Al şunu bak. Hoppa.
Makas getirsinler mi?
Getir şunu.
Makas alabilir miyim?
Elif açabiliyordu aslında onları ama.
E bunlar zor açılıyor.
Evet, mutlu. Ben en çok ben bebeğin rengini sevdim.
Evet. Burada fısfısı da var galiba bunun.
Şunu şuraya koy.
Aha.
O koltuk olabiliyor. Göstereyim mi?
Göster bakalım.
Evet oluyor.
Bak burada da hediye al.
Aa. Verdim.
Hadi.
Teşekkürler.
Şu şekilde koltuk olabiliyor. Şuraya bir boron koyup buraya bebeğe oturuyorsun.
O ne be?
Oo.
Ne? Bu makas kesmiyor.
Dikkat et, kesme.
Ver bakayım bir. Sen onu bana.
Tamam, makası kenara koyalım. Şey var şurada, bir şey yok.
Ne var acaba?
Heh, ver onu bana.
Ne varmış içinde? Açmadım mı?
Açmış bak.
Hani?
Bak.
Evet tamam gördüm. Aha gördüm. Bu mu? Ayak basıcı.
Ha, ayaklı. Ha bak bir de oradan zincir çıkacak.
Bak.
Onları şuraya takacaksın.
Oo.
Bir de şu.
Bebeği taşıyabiliyorsun onunla.
Şöyle alın bakalım. Koydum. Kıyafet mi?
Merak ediyorum.
Ay.
Çok güzel.
Oo. Çok güzel bir elbise.
Bak sana şu çıkacak.
Bak.
Yok. Bak. Sana bu çıkacak Elif.
Hmm.
Ee, şeydekilerine.
Ay gözlük ne güzel.
Evet o çıkacak sana.
Gözlüğü de koyacağım.
Selam biliyor musun?
Ve ayakkabıları.
Ayakkabı.
Sadece bebek mi kaldı?
Evet sadece bebek kaldı herhalde.
Ve senin dediğin iş çıktı.
Evet.
Ay.
Saçları sert ama bunların.
Ha.
Of.
Onları kopartabiliyorsun.
Yok koparmayacağım. Ama.
Göster arkadaşların bebeğe.
Güzel. Sevdim ben.
Göster bakayım bir.
Kemeri de varmış.
Yani, hı, renk değiştiriyor bence o.
Bende de.
Birazdan buzlu su getiriyorum. Şimdi ben de.
Açayım mı ben?
Gördüğünüz gibi.
Hayır ben.
Çek bakayım. Ben çekeyim mi?
Pembe top çıkacağı belli.
Çek çek.
Evet, şimdi de diğer lol bebeğimizi açıyoruz.
Şimdi ben de.
Şuradan çıkar. Çıkmıyor. Çıkar. Oo, güzelmiş bebek.
Şuradaki bebek çok güzel.
Bakayım. Ay. Oradan açamazsın ki. Açılmaz ki oradan. Bir dakika, orada bir şey var. Bana da çıktı aslında aynısından. Sadece bu çıktı. Al bakalım. Koyalım kenara.
Açılmıyor.
Heh. Çıktı iki tane.
Şöyle.
Aa bak bununki daha güzel çıkmış tokalardan.
Aynı.
Yo. Bak.
Ha, aynı değilmiş.
Benim kalpli var. Şeyli var.
Şöyle bir şey çıktı. Bunun içinde bak büyüteç gibi bir şey var.
Ben de ben de çıkmadı ki büyüteceğim.
Çıktı bak.
Ah hediye.
Hediye.
Hediye. Hediye. Ver. Ver bakayım.
Nereden uçtu. Şimdi bunu açalım.
Ben şundan. Uf. Bebeğin bu ne be? Bebeğin gözleri yok.
Katalog aynı.
Hoppa. Hediyelerini aldık. Yukarıya açtın mı?
Yok açmadım. Ama
Açılmadı.
açtı. Şunlar şurada beklesin. İlk önce şunları açacağım.
Bebeğin niye gözleri yok?
Aa, şöyle bir tarak çıktı.
Güzelmiş.
Şeffaf.
Açayım mı bebeğini?
Hayır, en son.
Tamam.
Güzel. Bir boron çıktı.
Buna hala kıyafet giydirebiliyorum.
Şeyler çıktı, zincir ve ayaklık.
Aynı benim gibi pembe zincir. Ay biberonu ben görmedim. Ne güzelmiş. Bu boş mu? Hı hı.
Ayakkabılar.
Ha boş değil.
Ver.
Ne?
Taç çıktı. Ver.
Aa. Ay çok güzel.
Elbise.
Şu da boş.
O boş. Şimdi bebe açalım.
Bak şey. Ay bir ay çok güzel.
Aa, çok güzel. Saçları yumuşacık.
Gel bakalım sana.
Gördüğünüz gibi parıl parıl bir bebek daha
Ha.
Şunu.
Uf, bu çok güzel.
çıktı.
Sana şu çıktı.
Bunu. Evet. Aynı şeydeki.
Bak.
Şuraları bir toplayalım.
Bak şu güzel.
Yere koyalım. Elif bunları yere koy.
Bu güzelmiş değil mi baba?
Elif.
Hı hı. Hadi bakalım bebeklerimizi giyindirelim, süsleyelim.
Ama şunları bir yere koyalım. Ben şuraya koyayım.
Şunları da yere koyalım. Bakalım şimdi. <gasps> Bak bak. Dürbü çıktı buradan.
Ben şunu komple bir dürbün değil.
Çok dürbü çıktı bana.
Hı hı. Dürbün değil o.
Dürbü.
Dürbün. Çok güzel saçları yumuşacık.
Sana çıktı mı?
Evet bana da çıktı.
Nerede?
Hadi gel. Giydirelim.
Tamam. Her şeyini ben yerime attım. Ah, tutmuşum.
Bak benim kement gibi bir şey var.
Fazla bir... O renk değiştiriyor ya.
Evet. Hepsi renk değiştiriyor. Giydirmeye çalışıyorum. Hı, giydirdim.
Giydiremedim. Sen giydirdin mi? Ya da sonra giydirsin.
Ver ben giydireyim. E bu çok basit giymesi.
Ama ben giydiremedim. Saçı nasıl tarayacağım?
Al.
Saçı taranmaz ki. Ha taranıyor şurada.
Taranır ki.
Ayakkabılarını giydireyim.
Benimki şöyle. Şimdi soğuk su alıp da renklerini değiştirelim mi?
Göstersen de Elif arkadaşların bir bebeği. Wow. Bayağı güzelmiş.
Bir buranın ayağını koyayım.
Ben şunu takayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzenlerin
Aa bak. Bak.
Kedicik var orada.
Resmen.
ismi varmış, evet.
Kedicik.
Gördüğünüz gibi kuzenlerin L O L bebek açılışlarını yaptık. Şimdi bunlar biraz dinlensin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye.